Avrupa'nın tam kalbinde yer alan bu ülke 2586 kilometre kare büyüklüğüyle İstanbul'dan hatta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bile daha küçük olan Lüksemburg. Batı Avrupa'da Almanya, Fransa ve Belçika ile çevrili olan bu mikro devlet 700 bine yakın nüfusuyla Avrupa'nın en az nüfuslu ülkelerinden birisidir. Açık konuşayım. Bu kadar küçük olması sizi yanıltmasın. Çünkü Lüksemburg günümüzde son derece gelişmiş bir ekonomiye sahiptir ve kişi başına düşen milli gelir ortalamasında IMF ve Dünya Bankası verilerine göre birinci sırada yer alır. Öte yandan tarihe baktığımızdaysa Lüksemburg Kontu olan 7. Henry'nin Roma İmparatoru olduğunu söyleyebilirim. Ama günümüzde yaklaşık 900 kişiden oluşan gönüllü katılıma dayalı bir orduları var. Öte yandan ülkenin ekonomisi çok istikrarlı bir yapıya sahip. Yüksek gelirli ve büyüme hızı yüksek bir ekonomidir. Lüksemburg'da enflasyon ve işsizlik oranları son derece düşük. Ki son 70 yılı göz önüne aldığımızda dünyada herhangi bir savaş ya da Yugoslavya ile Sovyetlerin dağılması gibi ekstra hallerin olmaması durumunda Türkiye'nin bu listede hep yukarıda olduğunu söylemek gerekiyor. Böylesine küçük bir toprağa sahip olan ülkede birçok etnik ırk birlikte yaşıyor. Ülke, Roma ve Cermen kültürlerinin kesiştiği bir noktada yer aldığı için her iki uygarlığın da Lüksemburg'un kültürel yapılanmasında büyük payı var. Bu yüzden Lüksemburgça, Lüksemburg halkının yasal olarak tek ulusal dili olsa da Fransızca ve Almanca da idari ve adli konularda kullanıldığı için üçü de ülkenin idare dilleri olarak kabul edilmektedir. İdare demişken Lüksemburg Avrupa Birliği'nin kurumsallaştığı 4 şehirden birisidir. Bu konuyu birazcık açmak istiyorum. Avrupa Birliği tek bir başkentle yoğunlaşmak yerine Brüksel, Frankfurt, Lüksemburg ve Strasbourg olmak üzere 4 farklı şehirde toplanmıştır. Bu 4 şehirde yaşadıkları uzlaşmazlıklarla 2. Dünya Savaşı'nda birbirlerine ağır zararlar vermiş olan Almanya ve Fransa'nın ortasındaki konumları nedeniyle seçildi. Lüksemburg neden bir ülke oldu sorusuna kendi içinde bazı cevaplar verebilmek için bu bilginin önemli olduğunu düşünüyorum. Öte yandan Lüksemburg, Avrupa Birliği'nin, NATO'nun, Birleşmiş Milletler'in de kurucu üyelerindendir. Ülkenin başkenti ve aynı zamanda en büyük yerleşim yeri olan Lüksemburg, Avrupa Birliği ile ilgili pek çok kurum, kuruluş ve dairenin genel merkezidir. Evet, kesinlikle Avrupa haritasına bakan biri boyutları sebebiyle Lüksemburg'u görmez. Oysa Lüksemburg pasaportu dünyadaki en güçlü pasaportlardan birisi olmakla beraber bu ülkenin vatandaşları 189 ülke ve bölgeye vizesiz veya varışta vize erişimine sahip. Avrupa şampiyonaları olmasa varlığından dahi haberimizin olmayacağı bu sıra dışı ülkeye ait detayları anlatmak için size yardımcı olayım. Siz de bana yardımcı olmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Şu anda Lüksemburg olan bu arazide ilk yerleşim izleri yaklaşık 35 bin yıl öncesine kadar dayanıyor. Milattan önce 58 ve 51 civarında Julius Caesar Galya'yı ve Ren sınırına kadar Cermanya'nın bir bölümünü fethettiğinde bu toprakların kontrolü Romalılara geçti. Lüksemburg'un tarihi ise 963 yılında Kont Siegfried'in Roma döneminden kalma surları ve yakınlarındaki Saint Maximin İmparatorluk Manastırı'nın çevresini satın almasıyla başladığı kabul edilir.
Siegfried'in soyundan gelenler topraklarını evlilik, fetih ve vasallık yoluyla genişletti. 13. yüzyılın sonunda Lüksemburg kontları önemli bir bölgede hüküm sürüyordu. Aile o kadar güçlüydü ki Lüksemburg kontu 7. Henry Romalıların kralı oldu. Lüksemburg Hanedanlığı 4 Roma İmparatoru daha çıkarmıştı. Fakat süreç her zaman böyle ilerlemedi. Bölge 1443'te Bourbon Hanedanı'nın eline geçtikten kısa bir süre sonra gerçekleşen evlilikle Habsburgların kontrolüne geçmiştir. Bundan sonrası da bu kadar küçük topraklara sahip bir ülkenin tarihi için çok karışık. Çünkü Lüksemburg yaklaşık 150 yıllık süreçte 4 farklı ülkenin kontrolüne girdi. Habsburgların bölünmesiyle bölge önce İspanyolların sonra da Fransızların kontrolüne geçti. 1697'de Habsburgların geri aldığı ülke 1794'te yine Fransız işgaline uğradı. 1815'e kadar Fransız egemenliği altında kalan ülke Viyana Kongresi'nde bağımsız büyük bir dükalık olarak Hollanda'ya geçmiştir. Belçika, 1830 Belçika devriminin ardından bağımsız bir ülke olduktan sonra tüm Lüksemburg Büyük Dükalığı'nın Belçika'nın bir parçası olduğunu iddia etti. Ancak aynı zamanda Lüksemburg Büyük Dükü olan Hollanda Kralı ve Prusya bunu kabul etmedi. Bu anlaşmazlık Lüksemburg'un üçe bölünme kararının alındığı 1839 Londra Antlaşması'nda çözüldü. Ülkenin ağırlıklı olarak Fransızca konuşulan batı kısmı Fransızlara, Land yeni Belçika eyaletine devredildi ve tüm bu paylaşımdan sonra Lüksemburg'un bugünkü sınırları ortaya çıktı. 1842'de Lüksemburg, Alman Gümrük Birliği'ne katıldı. Lüksemburg'un çelik endüstrisinin gelişmesiyle 1855'ten 1875'e kadar Lüksemburg'un demiryolu ağı genişledi. 1866 Lüksemburg krizi, Prusya ile Fransa arasında neredeyse savaşa yol açacakken her iki ülkenin de diğerinin Lüksemburg üzerinde nüfuz sahibi olmasını görmek istemediğinden Büyük Dükalığın bağımsızlığını ve tarafsızlığını 2. Londra Antlaşması ile yeniden teyit etti. 1870'teki Fransa-Prusya Savaşı sırasında Lüksemburg'un tarafsızlığına Kuzey Almanya Konfederasyonu saygı gösterdi ve ne Fransa ne de Almanya ülkeyi işgal etti. Ancak Birinci Dünya Savaşı yaklaşınca işler böyle ilerlemedi. Ağustos 1914'te Almanya İmparatorluğu Fransa'yı yenmek için Lüksemburg'u işgal ederek tarafsızlığını ilan etti. Bu durum kendini İkinci Dünya Savaşı'nda da tekrar etti. Hep başka milletlerin işgaline uğrayan ve kültürlerin asimile olduğu Lüksemburg'un yerli halkı Kelt kökenlidir. Ancak Fransız-Alman ırkları ile karışıktır. 20. yüzyılda artan göç oranları ve göçmen sayısıyla Belçika, Fransa, Almanya, İtalya ve büyük çoğunluğu da Portekiz'den olmak üzere binlerce kişinin ülkeye geldiğini söylemek gerekiyor. 2001 nüfus sayımlarında ülkede Portekiz vatandaşlığına sahip yaklaşık 59 bin kişinin yaşadığı belirtilmiştir. Yugoslav savaşlarının başladığı dönemden beri Lüksemburg, Bosna Hersek, Karadağ ve Sırbistan'dan da büyük oranda göç almıştır. Her yıl ortalama 10 bin göçmen alan Lüksemburg'a son dönemde yapılan göçler büyük oranda Doğu Avrupa ülkelerinden yapılmaktadır. 2000 yılı verilerine göre ülkede 162 bin göçmen vardır ve bu göçmenler toplam nüfusun %37'sini oluşturmaktadır. Kısacası Avrupa'nın tam ortasında küçücük bir araziye sıkıştırılmış olan bu ülke, dünya üzerinde güç ve kuvvete sahip birçok ülkeden daha fazla tarihe sahip diyebilirim.
Öte yandan Lüksemburg, dünyada halen bağımsız olarak varlığını sürdüren ve dükalık sistemiyle yönetilen tek devlettir. Açıkçası hem bu yönüyle hem de çok eskilere uzanan ve işgallerle geçen tarihiyle beni çok şaşırttı. Fakat Lüksemburg'u araştırdıkça daha da şaşırdığım şeyler de karşıma çıktı. Mesela diğer ülkelere nazaran zengin bir toplum olması onu sıra dışı bir konuma alıyor. Lüksemburg, Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra dünyanın en büyük ikinci yatırım fonu merkezi ve avro alanı içindeki en önemli bireysel bankacılık merkezidir. Avrupa'nın en önde gelen sigorta şirketlerinin ise merkezi olduğunu söyleyebilirim. Skype ve eBay gibi tanınmış internet şirketleri yakın zamanda uluslararası genel merkezlerini bu ülkeye taşıdılar. Kişi başına düşen yıllık milli gelir ortalamasında dünyada birinciyken ülkelere göre yaşam kalitesi sıralamasındaysa 4. sıradalar. 2005-2006 yılları arasında ilk kez uluslararası büyüme hızlarının düşük olmasından dolayı ülke ekonomisi cari açık verdi. Bu da onların tarihinde bir ilkti. Lüksemburg gerek tarihi gerekse coğrafyası ve stratejik önemiyle oldukça sıra dışı bir ülke. Peki siz Avrupa'nın en küçük ama en zengin ülkelerinden birisi olan bu ülkeyi görmek ister miydiniz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtin lütfen. Bu benim için çok önemli. 10.000 abone olma yolunda desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz kanala abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.